Sen de bir video çıkarıyoruz. Bu videonun konusu da şöyle. Beni her vuruşunda, her öldürüşünde sana 500 UC veriyorum. Her vuruşunda bak, her killinde.
Aa oğlum bu ne? Kanka ben anlamadım ya. Bu nasıl bir şey?
Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna. Bu videomuzun yanında editör Kutalp var. Kutalp hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim, nasılsın?
İyidir kardeşim, iyilik. Senden ne haber? Sen nasılsın?
Kankacığım yani iyiyiz. Orta diyelim.
Şimdi kardeşim, seni buraya çağırmamın amacı neydi? Sen de bir video çıkarıyoruz. Bu videonun konusu da şöyle. Beni her vuruşunda, her öldürüşünde sana 500 UC veriyorum. Her vuruşunda bak, her killinde.
Chat ne diyor ya?
Oo. İyiymiş kanka. Ben seni 100 kere öldürsem, gerçi 100 kere öldüremiyoruz.
Sen
Tamam. 20 kere öldürsem iyi para ediyor. Tamam. Yani iyi UC ediyor.
bir kere öyle bir şey olmaz da zaten. Beni en fazla bak, sana şunu söyleyeyim, en fazla 5 kere öldüreceğine adım gibi eminim.
<laughs>
Ben seni vurunca zaten bir şey, zaten seni yeneceğim neyse.
Okay.
Neyse başla, biz başlayalım videoya. <clears throat> Bu arada bu video arkadaşlar sağlam bir like bekliyoruz.
Başladım kardeşim.
Kaç like gelsin Kutalp kardeşim?
Kanka 3100. Yani neden 3100 olduğunu onlar anladı.
3131. 3131.
Yani 3131. Evet, yanlış. Ben eksik söyledim, sen düzelttin.
Evet. Aynen 3131 like geldi bu videoya. Şu an fark ediyorum, like atıyorsunuz. Görüyorum evet. Kutalp için. Bu arada kayma olacak mı kanka?
Kanka sen nasıl istersen.
Sen kaymalı mı oynuyorsun, kaymasız mı? Daha iyi.
Kaymasız oynayalım.
Tamam, ben de kaymasız. O iyi, en sevdiğim. Allah'tan kaymalı demedin. Şimdi kanka bana kaymasız no 1 diyorlar, biliyor musun?
Öyle mi diyorlar kardeşim?
Hı, aynen biraz öyle.
Tamam.
The blue team has scored for the first time.
Uy.
Bir de ilk oyunum yani.
Yani şimdi bütün gün yayın açıyorsun. Nasıl bu ilk oyun?
Expired!
Oha. <laughs> Bana piklemeden vuruyor sen.
<laughs> Kanka sen kaç FPS'sin ki?
Ben anlamadım bu işi.
90 FPS değil misin?
Kanka ben 90'ım. Anlamadım ki ben. Sen nasıl 90'sın?
Cover me! Nice shot!
Oha oğlum bu ne?
<laughs> Kardeşim.
Kanka çok iyi ya.
Yoko var. Yoko UC'ler sana.
Target down!
Kanka. Bir çık base'den ya.
Kanka ben anlamadım ya. Bu nasıl bir şey? Oğlum ben ilk defa böyle birisiyle vs atıyorum.
Adam bize yemedi ya.
Delp.
Oğlum ses kasabiliyoruz kardeşim ya.
<laughs> Aynen orada.
Sen ne sandın?
Orada bir ufak oyun yapmaya çalıştım da.
Ne sandın kardeşim?
Hadi.
Oha.
Cover me!
Öldüm kanka, öldüm öldüm. Öldüm. Ah ah. Hayır hayır gel.
Öldüreceğim oğlum.
Ya oğlum <laughs> başarı.
Kanka.
Ya oğlum ya.
<laughs>
Nasıl?
Kanka bu arada bir... Aa sen 500 UC kazanmışsın benden.
Lan 500 UC mi aldım ben?
Hayır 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 ölemem, hayır ya, hayır ya, hayır.
Oğlum uy, kanka 1000 UC oldu. Evet gayet güzel.
Kanka. Oğlum ölmemem lazım lan.
Oğlum her türlü ben kazanıyorum ki yani sonuç olarak ben kaybedince bir şey kaybetmiyorum.
Ama hayır. Ha doğru lan. Mantıklı. Cidden çok mantıklı.
Reloading! Cover me!
Ne öldün ki? Öldün kanka, öldün. <laughs> Bir de bana rush yapmaya geliyor ya.
Expired!
Ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum ya öyle olmamalıydı.
Neredesin? Vuramıyorum, vuramıyorum.
Lan.
Reloading! Kill!
Oğlum benim char
Kanka harbi.
Reloading!
silahı bıraktı ya elinden.
Hı, aynen. Aynen. Anlatıyorlar da kanka.
Oğlum vallahi öyle oldu bak, mal gibi durdum orada.
Ay bir canım var.
Öyle artık be kardeşim. 2 body.
Oh bir 500 önce. Çok terledim kanka.
Oğlum 1500 UC iyi bu arada kanka. 5 defa daha vursam yeter bana. Kaç UC oluyor lan?
Bu arada vuramayacaksın da. Kanka git, ne yapıyorsun?
Kanka uy, iyi oynadım. <laughs> Vallahi iyi oynadım.
Bir dakika bir dakika, ben ses kasmıyorum şu anda. Sesi fırlamam lazım. Tamam. Fırladım mı ben sesi?
Ağzına sıçayım, gerek yok.
Tamam fırladım. Gel bakayım buraya güzel.
Geldim kardeşim. Geldim geldim geldim. Canın yok. Yarı canın.
Aa hayır saçma.
Öl lan. <laughs> Bak kanka ben temizinden aldım bu arada şu an ha. Temizinden şu an 2500 UC aldım.
Kaç aldın? 500 bin, 1500, 2000, 2500.
Yani 250 TL değerinde.
Cover me!
Bence gayet mük.
250 lira. Kanka çok terledim, dur.
Bekliyorum.
Dur bekle.
<laughs> Oğlum sen.
Kanka şimdi ne olacak? Oy vuruyordun.
Aa oğlum.
<laughs> Vuruyordun.
Oğlum. Aa.
Kanka sen mi oynuyorsun Yusuf mu? Bak doğruyu söyle.
Allah çarpsın ben oynuyorum oğlum. Kulaklık nasıl Yusuf'ta olsun? Mantıken ben konuşuyorum.
Kanka git, sen böyle oynayamazsın bak oğlum, 2 S yedim Kutal.
Kanka vallahi oynuyorum. Vallahi <laughs> oynuyorum lan. Vallahi ben oynuyorum.
Kutal 2 S yiyorum.
Yusuf oynamıyor oğlum. Yusuf'a versen böyle oynayamaz. Yusuf bir aydır oyun oynamıyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Aa, neredesin lan?
<laughs> Sen kendini deli gibi yap. Ah!
Aa oğlum bir canım var. Bir canım.
<laughs> Vuruyordu.
Reloading!
Aa, dur dur.
Kanka sana açıktan aç yapınca.
Enemy down!
Oğlum bir şey diyeyim mi? Benim karakter öldükten sonra duruyor böyle. Ayakta duruyor herhalde.
Expired!
Oha kanka.
Yat aşağı.
Oğlum nasıl oynuyor böyle?
Desper.
Bana da öğret böyle oynamayı.
Bir zorluğu yok ki, sen yine iyi oynuyorsun anasını satayım. 61 vurmuşum. Buradan Trabzon'a selamlar Kutal.
Aleykümselam. Ama ben Trabzon'da yaşamıyorum ki kanka.
<laughs> Sen
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Aleykümselam diye bir de.
Aa, çok vurdum. Ağzını...
Kanka yo hal full canım, full canım.
Oğlum nasıl ölmedin? Ya gelsin. <laughs> 117 vurdum lan.
Full la canım, ne 117'si?
Nasıl oğlum ya?
Kanka sana AVM etkisi yapayım mı?
Yap kanka, nasıl yapıyorsun?
Bak gel be. Şöyle AVM etkisi oluyor böyle.
Oğlum ama o yoktu ya.
<laughs> Ama şimdi bak.
Bak.
Kanka AVM etkisi yaptım sonuçta.
Bak bak bak. Kanka yani ben öyle bir şey beklemiyordum.
Enemy down!
Oha be kanka, nasıl oynuyorsun oğlum böyle?
Kanka çok zor bir şey değil ki.
Kanka bana da öğretsene ya.
Ya sen bir gelsene bakayım, bak sana bir AVM etkisi. Bir tane bile mermi tutturamıyorum bu ne?
Aynen kardeşim. <laughs> Dur bakayım kanka.
<laughs> Oğlum şeref mermi bile tutturamadım. Kanka bu arada baya.
Ben aldım abi UC'leri bu arada. Kardeşim.
Kanka aslında biz bu UC'leri anlaşabiliriz ya seninle.
Anlaşabilir miyiz? Nasıl anlaşacağız kanka?
Ya Kutalp bak sinir olmaya başladım. Git kanka git. Harbiden git.
<laughs> Tamam.
Gece gündüz TDM mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun?
Kanka vallahi oynamıyorum gece gündüz ya. Oğlum sen bir şey diyeyim mi? Bak duvar arkası yiyorum ben. Sen kaç FPS'sin?
120 sen?
Kaç FPS'sin oğlum? 120 nasıl ayarlanıyor?
Kardeşim o taktiği benden onun.
Ben 90'ım ha. Bana da 120 ayarlasana kanka.
90 mısın?
Yok mu 120 FPS nasıl yapılır videosu çekmem?
Ayarlayayım kanka, duvar vuruyorsun ha.
Asıl sen duvar vuruyorsun.
Reloading!
Açıktan rush yapan Kutalp G. Hadi kardeşim devam et rush'a hadi. Orada durma, devam et.
Oğlum duvar yapma lan.
Devam et. Hadi.
Reloading!
Duvarı şu an var ya hamile bıraktın. 10. çocuğun oldu ama.
<laughs>
<laughs> Mermim bitti. Oğlum 18 mermim kaldı lan. <laughs> 4 mermim kaldı oğlum. <laughs>
Gel buraya. Ne yapıyorsun?
Allah!
Hadi.
Allah!
<laughs> Aldım SS, aldım SS.
Ya oğlum alma ya şunu.
Aldım SS.
Ya şerefsiz ya.
Her yerde paylaşacağım.
Duvar yaptın oğlum, duvar yaptın. Duvar yaptı arkadaşlar.
Uy.
Yorumlarda yazın. Ya böyle bir şey yok kanka ya.
Bu duvar değil kardeşim. Bu bence gayet yani oyunculuk.
Oğlum duvarda bir şey yok.
Kanka mermim bitti.
Yemin ederim yenge kızacak ha bu videodan sonra sana.
Son bir mermim.
Ben sana söyleyeyim.
Ama hangi yengen kanka?
Kanka oha. <laughs>
<laughs> Bir tık.
Hangisi kızar bilmiyorum artık. Birisi kızsın ama.
Oğlum son bir mermi kaldı la, gelme. Vallahi bir tane kaldı.
Yalan söyleme kanka. AVM var elinde.
Kanka AVM kullanmak serbest mi?
Yo değil.
<laughs> Serbest olsun. <laughs> Hayır ya. Serbest olsun.
<laughs>
Kanka sen kaç para kazandın ki?
The red team doesn't have a lot of time left.
Kanka bir şey diyeyim mi? Ben 500 lira kazandım şu an. Hayatımın en karlı VS'si oldu oğlum benim için yani.
Kanka ama çok saçma, doğru ya. Ben şu an bu arada aklıma şu an geldi. Hem ben vuruyorum hem sen kazanıyorsun.
Yani
The blue team is in the lead.
kanka sen çok şey oynuyorsun ya.
Kanka ne yapacağız söyle şimdi.
Oğlum ben kabul etmiyorum bu VS'yi. Ne yapacağız? Ne yapacağız kardeşim? Yani ben <laughs>
Bence ne yapalım biliyor musun? Sen beni 10 kere mi vurdun?
evet.
500 UC kaç TL'ye bedel? 500.
50 TL falan yani.
Toplam 500 lira değil mi?
Evet kardeşim.
Ben sana bu 500 TL'yi para olarak yollayayım mı?
Yolla kardeşim.
Para olarak yolluyorum, anlaştık, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Kesinlikle editlerinde saymıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle.
Kesinlikle saymıyoruz yani.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Kardeşim o zaman ben sana şunu söyleyeyim.
<laughs>
Ben sana bunu para olarak göndereceğim. Eline sağlık kanka, geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Güzel kanka. Teşekkür ederim çok.
Oh tıkın. Ye ye.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoda söylediğimiz gibi 3131 like gelirse çok çok güzel olur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
31 bol 31'ler arkadaşlar.
<laughs> Allah'a emanet, bay bay.